28 Aralık 2024 tarihi Zaandam'dan herkese selamlar. Bugün Koçak ailesini ziyarete geldik. Amsterdam'a yaklaşık 15 kilometre olan Zaandam şehri turizmle ön plana çıkıyor. Şimdi Zaanse Schans denilen Hollanda'nın geleneksel yaşamını örnekleyen, işte yel değirmenlerinin olduğu, peynir olduğu, geleneksel Hollanda ayakkabısının yapıldığı yerlerin olduğu bir yaşayan ne diyelim, yaşayan köy gibi bir yer. Aynı zamanda müze. Alan çok geniş. Biz yeni girdik. Şimdi peynir mağazasındayız. Yel değirmenlerine doğru gideceğiz. Ya buraya muhakkak gelin. Hem peynirin tadımını yapmış olursunuz, hem geleneksel bundan 150-200 yıl önce yaşayan Hollandalıların yaşam tarzını öğrenmiş olursunuz.
Alıyorum bir tane. Akşam yeriz.
İkram et Yalçın bana.
Lost.
Ben sana ikram edeyim.
Yedi o.
Olsun. Tadı nasıl?
Beğeniyorum ve alıyorum.
Neli peki o?
Pesto. Pesto.
Mesto.
Pesto.
Pesto.
Pesto. Hı.
Ha, acılı galiba biraz da.
Bu kırmızı pesto. Normalde pesto yeşil olarak biliniyor ama bu kırmızısı.
Evet.
Bak burada da yazıyor.
Burası çünkü Hollanda. Burada her şey insanı şaşırtabiliyor.
Aynen. Işık çok güzel değil mi abi?
Yalçın Bey, burası ne kadar uzaklıkta? Mesela ben Türkiye'den geldim Amsterdam'a. Buraya ulaşmak için ne yapmam lazım? Trene mi, otobüse mi binmem lazım?
Otobüs geliyor buraya.
Öncelikle bir otobüs geliyor zaten. Bu Flixbus'lar var ya.
Evet.
Onlarla her şekilde ayarlayabilirsin ya.
Amsterdam'a yaklaşık kaç kilometre burası?
Burası Amsterdam yaklaşık 15 20 15 16 kilometre falan.
15 kilometre. Zaten anladığım kadarıyla da yoğun bir turist ziyaretçi var burada.
Evet. Zaten biliyorsun kendi şehir merkezi de bayağı bir turist çekiyor. Artı burası bayağı popüler.
Peki Zaandam'a gelen kişi buraya ziyaret etmekten başka yapabileceği başka bir yer var mı? Geldi burada 3-4 saat vaktini geçirdi. Zaandam'da şurada kesin gitsin, şurayı da görsün dediğiniz bir yer var mı?
İşte çarşısındaki evleri görebilirler. Bugün gezdiğimiz yerler vardı ya, o binaları.
Zaten o Zaandam'ın o evleri meşhur, renkli renkli.
Aynen. Oraları gezdikten sonra da başka bir şey kalmıyor benim gözümde.
Şimdi Selver Hanım, buranın giriş ücreti ne kadar?
Değirmenlerin kişi başı girişi 6 euro. Ama burası 4.30'a kadar açıkmış. Kapandı şu anda.
Peki bu alana gelmek için herhangi bir ücret ödemek zorunda mıyız?
Diğer yok, bu alana ödeme yapmak zorunda değiliz. Tabii ki park hariç. Parka bir ödeme yapmak zorundayız.
Park, evet.
Diğer yerlerde, alanlarda 5.30'a kadar açık.
Evet. Ama herhangi bir ücret ödemeden bu Moğol'un dedikleri değirmen boyunca yürüyebiliyoruz.
Bu değirmenlerin aynen bu şekilde.
Arabayla gelirsen sadece park ücreti 15 euro. Arabasız gelirsen transferle o zaman ona da
Peki şimdi 6 euro verdik, içeriye girdik. İçeride ne görebileceğiz?
ya muhtemelen bunun çalışma sistemini, içerideki eski düzeni nasıl olduğunu göreceğiz.
Geldim.
Ha. Ama 4.30'dan sonra kapalı.
Aynen.
Burası mesela boyacı. Diğerine bir bakabiliriz.
Diğeri mobilyacıydı hatırladığım kadarıyla.
Bir de fırın varmış.
Ha, mobilya.
Bir tanesi de büyük ihtimal fırın. Yani burada mobilya, fırın,
Muhtemelen şu tarafta, fırın bu taraftaydı.
Fırın yok, şekercinin o tarafta. Sen ekmek satın alabiliyorsun
şekerci var bir de, değil mi?
Ekmek falan satın alabiliyoruz, evet.
çünkü. Geçtik.
Şimdi yeni öğrendim. Aslında buraya giriş ücreti ücretsiz olup değirmenlerden para alınmasının sebebi değirmenler özel mülkiyet, şahıslara ait. Yani aldıkları para tamamen kendilerine gidiyor. O yüzden dolayı alana giriş ücretsiz. Şimdi alan içerisinde bulunan başka bir yere geldik. Burada da kakao var. Yani çikolata yapıyorlar. Sıcak çikolata falan ikram ediyorlar. Satışını yapıyorlar. Girelim. Acayip bir şekilde kalabalık var. İçerisi müthiş bir çikolata kokuyor.
Götürürüm birer tane.
Götür götür.
Alıyorum bunlardan.
Ya tabii Hollanda'nın diğer meşhur şeysi de fıstık ezmesi. Yani hakikaten Türkiye'de satılan fıstık ezmelerine veya yapılan fıstık ezmelerine benzemiyor. Ne hikmetse acayip güzel oluyor. Ya önceden ben uzun yıllar önce burada yaşarken böyle çeşit çeşit fıstık ezmesi bulunmuyordu ama artık iyice şeyini çıkartmışlar.
Orijinal fıstık ezmesi.
Yok karamelli, yok kokonatlı, yok fıstıklı, yok bademli.
Sonra.
Bence ona ver çünkü ona verdi.
Gel. Gel.
Yine mi yeşilliği yedi?
Hayır.
Vallahi bilmiyorum.
Bir tane o yedi, bir tane o yedi.
<laughs> Şimdi ördekler de çikolatayı sevdiğine göre Hollanda'nın çikolatası gerçekten güzel.
Bakayım. Bakayım.
Böyle bak.
<laughs>
Türkiye'ye selam söyle. Özledin mi Türkiye'yi?
Evet, özledim. Türkiye'yi seviyorum.
Türkiye'yi seviyor insan değil mi? Ama buralar da güzel.
Çünkü burada baklava yok.
Burada ne yok?
Baklava yok.
Peki başka ne özlüyorsun?
<laughs>
Türkiye'de başka neyi özlüyorsun?
Çok bilmiyor.
Mesela yemeklerinden başka kebabı özledin mi? Lahmacun özledin mi?
Onlar burada da var da tatlı olarak çok yok yani.
Baklavayı özledin değil mi?
Çünkü varsa da Türk yemek yerlerinde oluyor.
Evet.
Yoksa olmuyor çok.
Evet.
<laughs>
Selver Hanım, bu marketin özelliği ne?
Burada Hollanda'nın en eski dayalı şekerlerini satıyor. Birçoğu artık mağazalarda yok ama burada bulabilirsin.
Çoğu marketlerde satılmıyor değil mi?
Ha, yok.
Mesela burada gördüğün en eski şeker sence hangisi? Artık marketlerde bulunmayan ama burada satılan.
Bazıları bazen böyle şey oluyor. Luna Park geldiği zaman bunlar alabiliyorsun, geliyor oraya. Hangisi acaba? Eski.
Peki buraya ziyaretçi gelirse hangi şeker almasını tavsiye edersiniz?
Bunları bulamazsın buradakileri.
Turist geldi buraya. Bir ziyaretçimiz geldi Türkiye'den.
Anasonlu şekeri bir tatması gerekiyor.
Drop sevmiyor ama Türkler çoğu Türk drop sevmiyor.
Buraya has bir şey. Kimisi sevmiyor, kimisi işte değişiyor.
Drop dediğimiz anasonlu şekerler.
Anasonlu şekerler. Hı, aynen. Bunların da tuzlusu var, şekerlisi var, sert olanı var, yumuşak olanı var. Diğerleri yine hemen hemen bulunabiliyor ama nadir yani.
Bu drop ya hakikaten Hollanda haricinde hiçbir yerde bulunmuyor.
Ne?
Marketlerde de var. Biraz daha modern <laughs> drop artık biraz daha şeker oranı arttırılmış.
Aynen. Şöyle. Bunları bulabilirsin. Aa, ama şunu artık çok zor.
Evet.
Mesela bunu bulamazsın.
Bunun bir de anason oranı yüksek olduğundan dolayı yemesi de biraz sert. Yani biraz acımtırak bir tat bırakabiliyor ağızda.
Aynen. Aynen doğru. Laurier diyorlar ona. Türkçesi şu anda tam ne anlama geliyor bilmiyorum ama laurier olanlar biraz acı oluyor.
Wat heb je gekocht? Al buraya koydum.
Yani bir de şeyi de göstereyim.
Ne aldım biliyor musun?
Şu Yalçın. Şimdi şu gördüğünüz pıyam. Yani Türkiye'de pıyam diyorlardı. Artık Türkiye'de bile bulması çok zor. Bir ağacın kökü. Bunu alıyorsunuz. Emiyorsunuz. Güzel bir tat bırakıyor. Payam mı diyorlardı? Pıyam mı ne diyorlardı? Türkiye'de yıllardır bulamadım ama geldim burada bu tatlı tahta.
Burada tatlı, tatlı tahta diyorlar.
Bence biraz salladığın gibi geldi ama.
Ciddi diyorum. Yani Türkçe çevirirsen o anlama geliyor.
Güzel.
Zoethout değil mi sebep?
Şu da bak anasonlu.
29 Aralık 2024 Zaandam'dan herkese selamlar. Yalçın Bey'in oturduğu sokaktan görüntüler. Yalçın Bey'in oturduğu ev burası. Arabası burada. Kendisine özel bir park alanı var. Sokak tertemiz ve evlerin şekline baktığınız zaman böyle karşılıklı komşular birbirini görmüyor. Yani ev o kadar, sokak o kadar güzel dizayn edilmiş ki kimse kimseyi rahatsız etmiyor.
Ayakkabımı çıkarıyorum. Buraya koyuyorum. Böyle. Sonra mutfağıma giriyorum. Mutfakta babam yemek hazırlıyor.
Burası mutfak.
Burası mutfak.
Böyle Yalçın, üst katta yatak odaları var değil mi? Üç katlı ev burası.
Evet.
Tamam.
Burası da böyle bahçeye gidiyor.
Burası bahçeye gidiyor.
Kapıyı açabilir misin?
Bak buradan böyle yukarı kalıyoruz.
Burası da müstakil bir bahçe.
Orada garajımız var.
Orası kiler gibi kullanılıyor.
Şimdi Amsterdam Osdorp'ta bulunan TK Maxx mağazasına geldik. Burada tanınmış ünlü markaların outlet ürünleri satılıyor. Türkiye'ye göre fiyatları baya baya uygun. Türkiye'deki internet fiyatı yaklaşık 7000 lira olan Ripley marka ceket normal mağazada 170 euroymuş. Fakat buraya T-Max'e 69 euroya düşmüş. Markası Ripley. Kaliteli, güzel, uzun ömürlük. Yani güzel ürünler denk getirebiliyorsunuz eğer araştırırsanız. Bu ne?
O tane şunun fiyatını bulamadım yahu. Çok beğendim.
Bakalım.
Pololu.
Yani mesela Tommy'ler, Hugo Boss'lar, Armani'ler. Yani biraz araştırmak lazım. Mesela az önce ben Calvin Klein'in bir tane fermuarlı hırka tarzı bir şeysini aldım. Türkiye'deki fiyatı 8000 TL. Burada 40 euroya denk getirdim. Adidas'ın Rain Dry olan üstlüğü Türkiye'deki fiyatı 7300 liraya. Fakat bu mağazada biz 99 euroya bulduk. Yine Rain Dry. Yani şimdi buradaki çoğu ürün Türkiye'deki fiyattan uygun olduğundan dolayı outlet mağazaların bulunduğu Amsterdam neydi? Osdorp'a geldik. Sadece Noel zamanı, yani yılbaşından bir hafta 10 gün kadar önce satışa yapılan oliebol diye bir şey var. Aslında Türkçesi de şey oluyor, yağlı top tarzı. Sadece bu 10 günlük süre içerisinde bulabiliyorsunuz bunu Hollanda'da. Şimdi oliebol'u bir göster bir şöyle. Yalçın, bu oliebol dedikleri Türkiye'de neye daha çok benziyor?
Ya pişi var ya,
Pişi.
Pişi.
onun pişinin çeşidi işte.
Pişi.
Biraz tatlımsı.
Tadı ne kadar, tanesi ne kadara denk geldi?
Tanesi, bunun bir tanesi 1 euro 50 sent galiba.
1,5 euro. Bak tadına bak bakalım.
Aşağı yukarı. Bu da içi kesilmiş. İçine krem şanti koyulmuş o versiyonu.
Bu oliebol diye geçmiyor ama değil mi?
Olibol değil ama ona yakın.
Berliner Bol bunun ismi.
Ne?
Bunun ismi
Berliner Bol.
Berliner Bol. Bu da çok güzel bir şey.
Evet.
Bunun farklı bir ekmekli olanı da var, uzun.
Değil mi?
Ona da pudding broodje diyorlar.
Pudding broodje.
Bunu yerken her tarafın pudra oluyor.
Pudra oluyor.
Esra'daki gibi.
İçerisinde vanilyalı
<laughs> Tadı nasıl?
Baba ne istiyor?
Çok güzel pişi.
Pişi.
Ama pudra şekeri yakışmış.
Farklı pişi gibi değil mi?
Aynen.
Afiyet olsun. Yalçın sağ olsun bizi sushiciye getirdi. Belli bir ücret karşılığı sınırsız sushi yiyebiliyorsunuz. Bakın Çin'de, Japonya'da, Tayland'da, Kamboçya'da sushicilere gittim ama burayı çekmeden geçemedim. Eğer Amsterdam'a gelirseniz muhakkak Royal Folk Lounge'a gelin. Açık büfe. Aslında büfe de değil. Masaya sipariş veriyorsunuz. Şimdi buradaki sistemin nasıl ilerlediğini, nasıl yemek siparişi verdiğimizi onu gösterelim. Şimdi şurada bir barkod var. Barkoddan telefonu okuttuk. Biz altımızda telefondan barkodu okuttuk.
Çok güzel bak.
Tek seferde 24 sipariş verebiliyorsunuz. 24 tane sipariş geldikten sonra istediğiniz kadar diğer 24 siparişi veriyorsunuz. Yosun salatasını muhakkak size tavsiye ederim. Bir de Yalçın o balıklı, yılan balıklı ne olarak geçiyor sipariş vermek isterlerse?
Eel olarak geçiyor.
Eel geç.
E, E, L ile yazılıyor.
E L L ile yazılıyor. Onu muhakkak sipariş verin. 35 numaradaymış. Bu da somon balığı. Ya inanılmaz lezzetli bir şey. Ben yani hayatımda böyle lezzetli bir somon balığı yemedim. İşte wasabileri sipariş veriyoruz. Patatesi, tavuğu. Tabii biz sushi üzerine yoğunlaştık biraz. Ya muhakkak Royal'e gelin. Ya inanılmaz. Yani ben daha önce sushi yememişim. Kesinlikle değer.
Çok taze.
Çok taze, çok güzel.
Hiç kokmuyor.
Sınırsız. Bir de ücretini de alalım. Kişi başına ne kadar?
Hafta sonu 45 euro, hafta içi 39 euro.
Hafta içi 39, hafta sonu 45 euro ama değer mi? Kesinlikle değer. Şimdi telefondan böyle seçiyoruz. Ekledikçe mesela buraya ekledik. Altta
Masa numarası sipariş oluşturuyor.
evet siparişi oluşturuyor. Sonra 24'ü tamamladıktan sonra sipariş otomatik gidiyor.
Her şey var.
24 tane sipariş geliyor.
Ekstra ücrete giren yemekler de var ama menüde fiyat yazıyor o zaman.
Bittiği zaman ekstra giren birkaç bir şey varmış ama onların yanında fiyat yazıyor.
Var.
Mesela şunlar ekstra mı diyor.
Mesela şunlar ekstra para alıyor. Hı hı. Geri yapıştırdı, nasıl görüyor musun?
Şimdi bu somon balığı da menüde ismi farklı. Ben onu açıklamalar kısmına yazacağım.
Sake teriyaki.
Sake teriyaki 45 numaradaydı. 10 numara müthiş bir şey.